İyi akşamlar sevgili yay burçları ve yükseleni yay burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Sanki böyle sağlık problemi yaşayabilirsiniz önümüzdeki günlerin içerisinde arkadaşlar. Bir sağlıkla alakalı biraz önümüzdeki günlerde sıkıntılı gibi görünüyorsunuz. Ama öyle bence üşütmedir, gribal enfeksiyon falan filan gibi olabilir. Zaten ortalıkta garip bir salgın var. Dikkat edin lütfen. Yediğinize, içtiğinize, içtiğiniz suya kadar dikkat edin. Onun dışında öyle çok da ciddi bir problem görmüyorum. Şuradaki ceylana bakalım. Ceylan şans demektir. İki vakte kadar, yani iki güne kadar sevgili yay burçları şansınız açılıyor diyorum. Sanki bazı kaygılar ve korkularınız var. Lakin yersiz korkular ve kaygılar işle alakalı böyle biraz içinize kapanmış gibi görünüyorsunuz. Yalnız yakın zaman içerisinde sanki böyle gelen haberlerle bir de leylek çıkmış şurada. Leylek bebek haberidir. Gelen haberlerle birlikte o kaygılarınızdan, korkularınızdan arınıp kurtulacaksınız. Leylek, çocuk isteyenler var ise bu dönem sanki çocuk hamile olduklarını öğrenebilirler. Yol görünüyor. Özellikle yurt dışı, yurt içi, yurt dışı. Ama ben yurt dışı diyorum. Uzaklara yollar görünüyor arkadaşlar. Bir yerlere gidebilirsiniz. Birilerinin de böyle bir kağıt mevzuları var. Ne kağıdıysa artık ellerinde bir kağıdı temize, aydınlığa çıkartmak için uğraştıklarını görüyorum. Bu bir mahkeme kağıdı olabilir. Bu bir yeni bir sözleşme olabilir işinde bulunduğu yerde, bilmiyorum. Ama sonuç her neyse sonucun aydınlık olduğunu görüyorum. Kağıt temize çıkıyor. Şuradaki çirkin bir çift gözü görüyor musunuz? Sanki birileri tarafından izleniyorsunuz. Ama bu sizin çok geçmişinizden birileri böyle size dönmek için sizi kolluyor olabilir. Dikkat edin. Bence geçmiş çok geçmişse geçmişte kalsın. Çünkü yeni yeni insanlarla tanışacaksınız. Gerek aşk anlamında gerek işsel anlamda. Bu karşınıza çıkan yeni insanlardan fayda göreceğinizi görüyorum. Şurada bir de dağın tepesinde küçük bir kulübe gibi ev çıkmış. Ev hayali ya da bahçeli evler hayalleri kuranların sanki hayalleri 11 ve 12. ayın içerisinde gerçekleşebilir arkadaşlar.
Kariyer ve işle alakalı belki kaygılar olabilir. Lakin yine diyorum, sağlıkla alakalı sorunlarınızı aştıktan hemen sonraki dönemde işinizle alakalı büyük adımlar atabilirsiniz. Bir yerlerden de destekler alabilirsiniz arkadaşlar. Gerek o karşınıza yeni çıkacak insanlar, gerek de sizin daha bulunduğunuz yerdeki üstlerde böyle kravatlı birileri çıkmış. Yani bu demek oluyor ki gerek devlet kapılarında ya da bulunduğunuz yerin üst mevkilerinde birilerinden destek alabilirsiniz arkadaşlar. Bütün böyle sorunları, işlerinizi bir koşuşturmaca, bir koşuşturmaca hallediyorsunuz. Enerjinizin birdenbire yükseldiğini görüyorum. Silah çıkmış. Silah güçtür. Güçlü bir yerden haber geliyor sanki. Gelen haberle birlikte daha da rahatladığınızı, daha da böyle bir enerjinizin yükseldiğini görüyorum. Şurada da iki kişi sanki karşılıklı görüşme yapıyor. Lakin o iki kişinin kafasının üstüne kaplumbağa çıkmış. Ev hayali olanlar var ise yine diyorum, iki eş de olabilir. Sanki biri kadın gibi, bir kadın bir erkek. Ev hayaliniz var ise önümüzdeki 2 aylık süreç içerisinde ev hayalleriniz gerçekleşebilir. Şurada da iki kişi sanki kavga ediyor gibi, dikkat edin, kimseye uymayın. TC Türkiye Cumhuriyeti, yani devlet kapısında eğer ki Türkiye'den birilerinin beklentileri var ise işsel anlamda gerek atamadır gerek işinde yükselmedir. Bu beklentiniz de yine 11. ayın içerisinde gerçekleşebilir. Şurada bir erkeğin elle arkasında sanki uçurumun eşiğinde gibi bir sıkıntısı, bir problemi var. Aşamadığı bir problem. Rabbim kimseyi, hiç kimseyi çaresiz bırakmasın. Her ne ise derdi çare olsun Rabbim inşallah diyorum. Ama hani böyle her şey bitti, tükendim dediği noktada her kim ise Allah'ım bir yerden sebep verecek ve o kişinin bir vakti kalmış. Belki bir gün, belki bir hafta hemen o neyse işte sıkıntısı çözülüyor ve aydınlığa çıktığını görüyorum. Rüyalarınız gerçek olacak arkadaşlar. Hayalleriniz gerçek olacak. Sanki hisleriniz sizlerin kuvvetli ve bugünlerde böyle uyarıcı da rüyalar görüyor olabilirsiniz. Gördüğünüz rüyalar bir anda gerçek olabilir. Hayalleriniz bir anda gerçekleşebilir arkadaşlar. Böyle bir iletişim, iletişim, sürekli birileriyle görüşmeler, sürekli bir konuşmalar. Böyle bir yoğun görünüyorsunuz ama bu yoğunluğun arkasında güzellik, bir büyük bir güzellik, büyük bir mutluluğun da olduğunu görüyorum.
Anlaşamadığınız gerek eşiniz gerek aşkla alakalı o anlaşmazlıklar da son buluyor inşallah. Artık böyle aradaki o kırgınlıklar, küskünlüklerin kalktığını görüyorum. Birilerinin de böyle nasıl diyeyim, gayrimenkulle alakalı böyle arsalar, araziler, gayrimenkulle alakalı mı, mal davası mı, her ne ise böyle bir sorunu var. Bu sorun ne ise yakın zaman içerisinde çözülecek arkadaşlar. Bir anda o kapalı gördüğümüz yolların açıldığı görünüyor. Yüzük çıkmış, alyans, evlilik. Kuşun güzelliğine bakın, hem de kocaman. Biri kuşun üzerinde gibi çıkmış. Haber, gerçekten haberler bekliyorsunuz demek ki birkaç yerde daha kuş vardı. Beklenilen haberler aydınlık geliyor. Ha, yüzüğü demiştim. Alyans evlilik demektir. Aniden böyle evlilik kararı alabilirsiniz. Gerek sevdiğiniz kişiyle ya da yeni hayatınıza girecek kişilerle evlilik yapabilirsiniz. Nal şans demektir. Sanki kapalı olan kısmetiniz açılıyor. Her anlamda kapalı kısmetiniz açılıyor. Şuradaki bebeği görüyor musunuz? Kundakta bebek çıkmış. Yepyeni bir hayata adım atabilirsiniz. Yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirip böyle o sorun ve problemlerinizden sanki kurtulacaksınız. Bazılarının ama gerçekten ciddi anlamda kısmetleri kapalı. Özellikle bazılarının böyle aşk anlamında sanki daha önceleri bir ayrılık mı yaşanmış? O ayrılıktan sonra tamamen hani bir kısmet kapanır ya, onun gibi bir şeyler olmuş. Ama bu sefer böyle birdenbire mucizeyle karşılaşabilirsiniz. Gerek işsel hayatınızda bir adım attığınızı, bir şeylerin düzeldiğini, gerek evlilik, aşk, hani sevgi, her anlamda her ne ise işte o sizi yoran, yıpratan kısmetinizin bir anda açıldığını, yeniden doğuyorsunuz. Yeni bir başlangıç, dengeyi sağladığınızı görüyorum artık. Bir böyle kırgın, kırılmış, küsmüş, gitmiş kişiler var. Böyle kargaşa ya da sizin kafanızı karıştıran ya da sizi yıkıma uğratan, hayal kırıklığına uğratan kişilerin bir anda dönüş yaptığını görüyorum arkadaşlar. Bir de büyük para beklentisi olanlar var. Uzaklardan sanki iş mi yapıyorlar, uzaklarla mı bilmiyorum. Bir yolla bağlantısı var bu paranın. Paranın vakti kalmamış. Her an hani yarın da gelebilir.
3 gün sonra da 10 gün sonra da gelebilir. Yani kısacası bu 10. ayın içerisinde daha 10. ay çıkmadan, hani 5'e 5 kala, daha 10. ay bitmeden böyle baya baya bir rahata ermiş olduğunuzu görüyorum. Kurban olduğum Allah inşallah sebep versin. Her şeyin hayırlısını nasip etsin kurban olduğum Allah. Her şeyin ama. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.